Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ölmeden önce serimize devam ediyoruz. Bugün de ölmeden önce izlemeniz gereken replikleriyle hafızalara kazanmış Türk filmlerine bakacağız sizlerle. Ben bunun için birkaç not aldım. Yalnız seçtiğim filmler sıralı değil, rastgeledir. Arkanıza yaslanın, çayınızı alın ve videonun keyfini çıkarın. Ondan başlıyorum. 1'e kadar şahane şekilde devam edeceğiz. 10 numarada Rina filmi var. 2010 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Çağlar Çorumlu, Paşan Yılmazel, Cezmi Baskın, Erdal Tosun, Ayten Uncuoğlu, Merve Sevi ve Eray Türk'tür. Ya bu filmde şimdi bir sürü güzel replik var. Hem de filmi taşıyan bir sürü hani harika replik var. Ama Erdal Tosun'un söylemiş olduğu bir replik var ki rahmetlinin. O filmi çok güzel özetliyor ve taşıyor. O da şudur. Ne olacak yani? Büyük adam olamadıksa. Hayallerimizi satmadık ya. Çok güzel bir replikti. Yani bu filmi mutlaka izlemelisiniz. Çünkü izlenmesi gereken filmlerden bir tanesidir. Geçiyorum ben buradan 9. filme. 9. filmim Kolpaçino. 2009 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Şafak Sezer, Aydemir Akbaş, Ali Sürmeli, Hakan Ural, Ali Çatalbaş, Alper Alp ve Özercan Hati'dir. Bu filmde hani çok iyi replikler vardı. Ama filmi taşıyan bir replik var ki o da şudur. Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyor kafa. <laughs> Çok güzel bir replikti. Geçiyorum ben buradan 8.'ye. 8. filmim Babam ve Oğlum filmidir. 2005 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Çetin Tekindor, Hümeyra, Şerif Sezer, Binnur Kaya, Tuğba Büyüküstün, Özge Özberk ve rahmetli Erdal Tosun'dur. Filmin repliği ise bence çok güzel bir replikti. Hani insanların böyle vicdanına dokunan bir replikti bence. O da şudur. İnsanlar büyüdükçe hayalleri küçülür mü baba? Yani gerçekten hani çok güzel bir replikti. Geçiyorum ben buradan 7. filme. 7. filmim Pardon. 2005 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Rasim Öztekin, Ferhan Şensoy, Erol Günaydın, Bülent Kayabaş, Ali Çatalbaş, Sermiyan Midyat'tır.
Bu filmde çok güzel replikler vardı ama işlerinden bir tanesi hala hatırlanır. O da şudur. İbo ile Muzo'nun yapmış olduğu bir sigara sohbetinden. İbo der ki, yalan söyleme, sende cigara var biliyorum. Muzo da şöyle bir cevap verir. Evet var ama öyle pataküte içilmemesi gerek. İbo da cevap verir. Ne teküte içilmesi gerek. <laughs> Çok güzel bir filmdi. Yani bu filmi izlemediyseniz eğer izleyin. Çünkü hani izlenecek filmlerden bir tanesidir. Geçiyorum ben buradan 6.ya. 6. filmim Dağ filmidir. Dağ 2. 2016 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Murat Serezli, Ahu Türkpençe, Murat Arkın, Ufuk Bayraktar, Çağlar Ertuğrul, Atılgan Gümüş'tür. Filmin repliği ise Nişancı Arif'in söylemiş olduğu çok güzel bir replik vardır. O da şudur. Gelir zorlu bir ay oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay yükselip batmak için. Dağda niçin varılır? Feleğe çatmak için. İnsanlar büyür beşikte mezarda yatmak için. Çok güzel bir replikti. Geçiyorum ben buradan 5. filmime. 5. filmim Organize İşler. 2005 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Yılmaz Erdoğan, Demet Akbağ, Tolga Çevik, Cem Yılmaz, Özgü Namal, Artan Erkekli ve rahmetli Erdal Tosun'dur. Bu filmde çok güzel replik vardı. Hani her replik bu filmi taşıyordu adeta. Ama iki tane replik var ki hepsinden ayrılıyor. Onlar da şu. Bir tanesi Cem Yılmaz'ın söylemiş olduğu bir dayak nedir? İki nasıl atılır? <laughs> Çok güzel bir replikti. İkincisi ise Tolga Çevik'in Erdal Tosun'a söylemiş olduğu hani sen niye konuşmuyorsun diye. Erdal Tosun'un da şöyle bir cevap verir. Ben bir ara çok konuştum ama faydasını görmedim. Bıraktım. Çok güzel bir replikti. Geçiyorum ben buna dördüncü filmime. Dördüncü filmim Sakar Şakir. 1977 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Kemal Sunal, Adile Naşit, Ali Şen, Ünal Gürel, Hakkı Kıvanç, Macit Flordun ve Ayfer Feray'dır. Buradan da rahmetli olanlara güzel bir şekilde analım.
Bu filmde çok güzel replikler vardı ama işlerinden bir tanesi hala şaka amaçlı kullanılabilir. O da şudur. Yanıyorsun Fuat abi. Hem de Çırağan Sarayı gibi. Çok güzel replikti. Geçiyorum ben buna üçüncü filme. Üçüncü filmim Av Mevsimi. 2010 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Şener Şen, Cem Yılmaz, Çetin Tekindor, Okan Yalabık, Melisa Sözen, Nergis Çorakçı'dır. Filmin repliği ise Ferman'ın İdris'e söylemiş olduğu çok güzel bir repliktir. Bir avcıyı diğerinden ayıran zekası değil, avını duyduğu merhamettir. Çok güzel bir replikti. Geçiyorum ben buna ikinci filmime. İkinci filmim Gora. 2004 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Cem Yılmaz, Özge Özberk, Ozan Güven, Şafak Sezer, Cezmi Baskın, Rasim Öztekin ve Özkan Uğur'dur. Bu filmde hani çok güzel replikler vardı. Ve her replik filmi taşıyordu adeta. Ama işlerinden biri var ki o en güzellerinden bir tanesi. O da şudur. Hani Cem Yılmaz'ın oynadığı Arif karakteri uzay gemisindeyken bir yemekhane, yani o uzay gemisinin yemekhanesine gider. Ve Japon zannettiği birisinin yanına oturur. Ama Japon bir Zeytinburnu çocuğudur. Ve filmin repliği ise seni seçtim çünkü sen Japonsun ve akıllısın bir kere. Hani çok güzel bir replikti. Geçiyorum ben buradan birinci filme. Birinci filmim Hababam Sınıfı. 1975 yapımı filmdir. Filmin oyuncuları Kemal Sunal, Münir Özkul, Halit Akçatepe, Tarık Akan, Adile Naşit, Ayşen Gruda ve Sıtkı Akçatepe'dir. Buradan da rahmetle analım bu ustalı isimleri. Bu filmde hani çok güzel replikler vardı ama işlerinden bir tanesi ayrılıyordu. O da şudur. Aç kapıyı Veysel Efendi. Mahmut Hoca'nın emriyle. Veysel Efendi ki, hayırdır çocuklar, nereye gidiyorsunuz? Hababam Sınıfı bir yandan yani hepsi birazdan şunu demişti. Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz. Halbuki Fenerbahçe maçına gidiyorlar. <laughs> Çok komik bir replikti. Yani filmi taşıyan repliklerden bir tanesiydi. Bugün de böyle bir video olsun. Yarın da güzel bir video gelecek. Söyler misiniz sizin aklınızda kalan Türk filmlerinden repliklerinden hangisi? Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Abone olup videoma like atarsanız çok güzel olur. Videolarımı beğenip paylaşırsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.